yirmili yaşlarınız hayatınızın en iyi yılları değil. Zaten amacı da o değil. Bize yirmili yaşların çok önemli olduğu söylendi. otuza kadar her şeyi çözmemiz gerek. O yüzden de sabah beşte kalkmalıyız. Milyoner olmanın on yolu. İyi bir meslek ve emeklilik planınız hala yok. Bu hayatınızın en güzel zamanı. Seyahat etmeli, dünyayı görmelisiniz. Başarısızsın. Kapat videoyu. Merhabalar, ben Tuana. Elimden geldiğince size yirmili yaşlarımda kendimi eziyet ettiğim noktalarda siz kendinizi eziyet etmeyin diye bazı tavsiyeler vereceğim. Gelin başlayalım. Bu kadar baskıdan sonra zaten çoğumuzun stresli hissetmesine şaşmamalı. Ama kulaklarımızı biraz bu sese kapatmalıyız. yirmili yaşlarınız sizin deneme ve yanılma yaşlarınız. Tek bir fikre odaklı yaşamamalısınız. Kararlarınız sürekli değişecek ve farklı bir insana bürüneceksiniz. Bunlar sizin geçiş yıllarınız. O yüzden zaten kötü geçmesi gerekiyor. Her şey belirsizlikle dolu. Ve bu senin ilk hayatın. Daha önce hiç denemedim. Doğal olarak da çok kafa karıştırıcı. Ve özellikle bu sosyal medya döneminde de her şey çok daha fazla kaotik. Sürekli birilerinin hayatına maruz kalıyoruz ve ister istemez neden bu ülkede doğduk, niye ailemiz zengin değil diye düşüncelere kapılıyor olabiliriz. Size kötü bir haber vereyim. Öyle bir hayatınız yok ve çoğunuzun da olmayacak da. Bunu kabullenmekle başlamak gerek. Size ulaşılması imkansız hayaller pazarlamalarına izin vermeyin. Çünkü denerken sefil olmaktan başka bir çareniz yok. Var olduğunuz kişiyle ve kendi hayatınızla ilgilenin. yirmi yaşlarınız sizin deney yapma yaşlarınız. Deneme, yanılma, keşfetme yaşlarınız. Bazılarımız için hayatta kalma veya yeniden inşa mevsimimiz. Bazı insanlar yirmili yaşlarının çoğunu travmalarından kurtulmak için, iyileşmek için harcayacak. Bu sizi geride yapmaz ki diğer insanlarda. Zaten yirmili yaşlar bu yüzden var. İyileşmek ve kendini bulmak için. Doğru sandığın şeylerin yanlış çıktığını görmek için. Ve hayatınız da zaten yirmili yaşlardan ibaret değil. Bu dönemi size sundukları gibi görmeyin. Bu dönemde bolca düşecek, bolca yara alacak, hiçbir şey geçmeyecekmiş gibi gelecek ama her şey geçecek. Ve herkes sanki bu yaşlarını çok bilinçli geçirmiş gibi sürekli akıl verip duruyor. Kendini çok akıllı zanneden o insanlardan akıl almayın, çok ciddiye de almayın. Hayata bakış açınızı biraz değiştirmeniz gerekiyor. Elinizde var olmayanlara odaklanmayın. Sizinkilerle ne yapabileceğinize bakın. Yaşadığınız her şeyin bir anlamı var. Çok büyük bir amaç için yaşıyoruz. Palavralara pek inanmıyorum açıkçası. Yaşadığımız acılara güzelleme yapmamızın bir anlamı yok. Ama bunlardan sadece şikayet etmeye odaklanırsak sadece acı çekeriz. O yüzden yaşadığımız her şeye minik de olsa bir anlam yüklememiz gerek. Bunlardan bir ders çıkarmamız gerekiyor. Yani gittiğin ama bıraktığın okul boşuna değildi. Ya da başladığın ama devam etmediğin hobi. Attığın her adım senin için bir deneyim. Sana bir katkı. Hiçbir bilgi boşuna değil. Hiçbir deneyim de boşuna değildir. Eğer hayata anlam katmazsanız, her şeyin içini boşaltırsanız, benim başıma niye geliyor, niye ben diye düşünürseniz sadece üzülmekle kalırsınız. Denemelisiniz, yanılmalısınız ama bunu asla bırakmamalısınız. Eğer yokluğa odaklanırsanız sadece yetersizlik hissinde boğulursunuz. Çok fazla kıyaslamanın olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Maalesef birçoğumuz da eksik ve geride hissediyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Onların hayatına sahip olsan da mutluluğu bulamayabilirsin. Çünkü içindeki boşluğu ve zihnindeki karmaşıklığı nereye götürürsen götür yine seni mutsuz edecek. Önce sen kendine dönmeli, kendini iyileştirmeli, kendini eğitmelisin ki nereye gidersen, ne yaşarsan yaşa yine sonunda mutluluğu bulabilesin. Kendini eziyet etmeyi bırakmadığın sürece yirmili yaşlarında, otuzlu yaşlarında kırklı yaşlarında hep aynı hissettirecek. O yüzden ne olursa olsun, ne kadar kötü koşullarda yaşadığınızı düşünürseniz düşünün, hiçbir çıkış olmadığını düşünürseniz de düşünün, her zaman bir çıkış vardır. Duygularımız çok yoğun, çok yoğun hissediyoruz. O yüzden her şeyin çok kötü ve hiçbir şeyin düzelmeyeceğine inanıyoruz. Ama sonunda öyle olmuyor. Sadece kendinize eziyet ettiğinizi ve hayatı kendinize harap ettiğini görüyorsunuz. Çünkü çabalamadıkça, kendine dönmedikçe, bu duyguları, bu yaraları iyileştirmedikçe de kendiniz için iyi olan bir şey yapamazsınız. Her zaman bir bahane bulursunuz. İşte kameram iyi olmadığı için YouTube'a başlayamıyorum. Mikrofonum kötü. Bunları sağlarsan, son modellerini alsan bile yine başka başka bahaneler bulacaksın. Hiçbir zaman o hayaline ulaşmayacaksın. Kendini sevmiyorsan kendin için iyi olan hiçbir şey yapamazsın. Her zaman kendini kötü hissettirecek şeyleri hayatına çekersin ki zihnindeki var olan sen yetersizsin duygusunu besleyebilesin. Ben mutlu olacağımı sandığım şeyleri başardım. Ama sonunda aklımın ucundan bile geçmeyecek adımları attığım zaman mutlu olmayı başardım. Bütün doğrularım değişti. Bütün düşüncelerim değişti. O yüzden bu yaşlarda esnek olmak gerek. Çünkü ne olursa olsun gittiğiniz yere giden yol şu an bulunduğunuz yerden başlar. Adımları atlayamazsınız, kopya çekemezsiniz. Bulunduğunuz yer olmadan başka bir yere gidemezsiniz. O yüzden bulunduğunuz yeri, o çevrenizi güzelleştirmeye başlamakla başlamalısınız. Kimlik kaybı ile ilgili hissettiğin kafa karışıklığı da çok normal. Hayatımızın en erken dönemlerinde kim olduğumuzu çok bilmeyiz. Çünkü zaten bu zamana kadar var olan bilgi birikimimizi ailemiz ve çevremiz vermiştir. Bizi büyüten tüm insanların bir toplamayızdır. Bizi götürdükleri yerler, bize öğrettiği şeyler kadarızdır. O yüzden bu dönemler kim olduğunuz konusunda esnek olmanız gereken dönemler. Şu an var olan, hayatınızda olan birçok şey yarın olmayacak. Sonsuza kadar süreceğini zannettiğiniz arkadaşlıklar sonsuza kadar sürmeyecek. Bitmez zannettiğiniz ilişkiler bir bir bitecek. Siz değişeceksiniz. Siz evrileceksiniz ve bakacaksınız ki arkadaşlarınız sizin hızınızda iyileşmemiş olabilirler. O yüzden de yollarınız ayrılacak. O yüzden de bu süreci kendinize zehir etmenize gerek yok. Sonuca değil, sürece odaklanmanız gerek. Serüvene odaklanmanız gerekiyor. Bir hayal kuruyorsunuz ve oraya varmanın imkansız olduğunu düşündüğünüz için. Çünkü bulunduğunuz noktayla o noktayı kıyasladığınız zaman oraya varmanın imkansız olduğunu, bu duyguların içerisinden çıkamayacağını düşündüğünüz için paralize oluyorsunuz. Ama sadece attığınız o ilk adıma, o tek adıma odaklanırsanız bir yıl içerisinde yaptığınız şeyler belki çok anlamlı gözükmeyebilir ama bir yıl sonra, iki yıl sonra o istediğiniz hayale kavuşabilir veya onun için büyük ilerlemeler kat etmiş olabilirsiniz. O yüzden ne yaparsanız yapın, küçük parçalara bölüp süreçten, serüvenden zevk almanız gerekiyor. Yani doğru karar verip vermediğiniz konusunda endişelenmeyi bırakın. Sadece ilerleyin. Adım atmaktan asla vazgeçmeyin. Doğru yol o aslında. Çünkü sen üzerindesin. Eğer yanlış olduğunu fark edersen başka tarafa yönlenirsin ve doğru yol o olur. Yanlış mı olduğunu düşünüyorsun, başka tarafa yönelirsin. O zaman da doğru yol o olur. Çünkü bu senin yolun ve senin yolculuğun. Ve verdiğiniz kararlar bambaşka olasılıklara evrilecek. O yüzden endişelenmeyi bırakmaya çalışın. Ve hayatınızın yirmi dokuzda zirve yaptığını düşünürseniz sadece kendinizi tüketirsiniz. Çoğumuzun bu kadar stresli olmasının sebebi kendimize bir zaman çizelgesi vermemiz.
otuza kadar başaramazsam hayatım biter. Bitmiyor. Hala devam ediyor, merak etmeyin. Kim olduğunuz, başınıza ne geldiği önemli değil. Eğer bu duyguları bırakabilirseniz, kendinizi iyileştirebilirseniz, her şey olabilirsiniz, her yere gidebilirsiniz, her şeyi başarabilirsiniz. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Hayal etmekten vazgeçmeyin. <laughs> İçinizdeki çocuğu öldürmeyin. Çünkü yaratıcılık insanı gerçekten besleyen bir şey. Sadece kendiniz için üretseniz bile. Sadece bir şeyler yazsanız, bir şeyler çizseniz, bir şeyler karalasanız bile. Bir kenarda bir kitap okusanız bile. Ve değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul etmeniz gerekiyor. Ne kadar anlatırsanız anlatın, bazı insanlar sizi anlamayacak, anlaşılamayacaksınız. Aileniz size yaptıkları için sizden belki de hiçbir zaman özür dilemeyecek. Bu anlayışa sahip değiller. Sürekli duygularınızı bastırmayı, çok fazla olduğunuzu düşünmeyi bırakın. Kötü hissediyorsanız kötü hissediyorsunuzdur. Bunu görmezden gelmeyi bırakın. Bir arkadaşınız size kaba davranıyorsa, kötü davranıyorsa iyi taraflara odaklanıp ama şöyle şöyle şeyler yaşıyoruz. E her zaman yanımda. Eğer terazide kötü şeyler ağır geliyorsa ve siz gerçekten sürekli kafanızın arkasında o şeyleri döndürüyorsanız demek ki bitmesi gereken bir arkadaş. İlişkiler de aynı böyle. Yalnız kalmamak için tutunduğunuz bu ilişkiler size zarar vermekten başka bir şey yapmıyor. Öz saygınızı, öz değerinizi etkiliyor ve size acı çektiriyor. Ama herkesin kendi yoluna gitmesine izin verirseniz, siz kendi içinize dönerseniz o zaman daha mutlu olursunuz. Yalnızlığı sevmek gerekiyor. Ama biraz zaman alıyor. Öyle kolayca olacak bir şey değil. O yüzden şimdi kendinize zaman <laughs> verebilirsiniz. Her gün en güçlü versiyonunuz neyse ona doğru bir adım atıyorsunuz. Sizi mutlu eden şeylere odaklanın. İçinizdeki negatif duyguları pozitife döndürmeye ve beyninizin çalışma mantığını bu yöne ilerletmeye çalışın. Birçoğunuz istediğiniz o kişilere dönüşecek. İnanın bana. Neden bu yolculuğu dayanılmaz hale getiresiniz ki? yirmili yaşlar sadece hayatınızın bir bölümü. Tamamı değil. Ve otuz yaştan bildiriyorum. <laughs> Gerçek özgürlük nasıl bir şey biliyor musunuz? Bütün korkularınızın bittiği, sahneye çıktığınızda kalbinizin güm güm atmadığı, kalabalık karşısında konuşabildiğinizi düşünün. Artık korkularınız neyse. Size kaba, zalimce davranan insanların yanında hiç umursamadan durabilmenizdir. Sizi çileden çıkartan, yaralarınızı tetikleyen olaylar yaşandığında kılınızı bile kıpırdatmadığınızda özgürlüğü hissediyorsunuz. Aynanın karşısına geçip olduğunuz kişiyi her yönüyle sevdiğinizi fark ettiğiniz zaman özgürlüğü hissediyorsunuz. Mutluluğu başlarda hep farklı yerlerde ararsınız. Ama yirmili yaşlarınızda öğrenirsiniz ki mutluluk en başından beri sizin içinizdeydi. Umarım bu yaşlar sizi çok hırpalamadan geçer. Başarabileceğinize inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, önermeyi ve takip etmeyi unutmayın. Diğer hikayelerde görüşmek üzere.